Evet, yan görevi ayarladık şimdi. Asıl görevimize doğru gidelim. Şöyle şen şakrak zıplayalım mı? Hop, bir şey gördüm orada, bir saniye. Bir saniye. Ha, ateşmiş. Ya bu ateşi her zaman yakabilsek ya, şöyle bir. Öyle bir yeteneğimiz yok muydu? Bu ateşi istediğimiz zaman yakma, şöyle bir ne bileyim. Çakmak. Veya benzeri. Kibrit de olabilir, evet. Çakmak. Hani zor belki tedarik etmesi ama. Vay, tabi basarak da bölge haritası geliyor, güzel. Şu an buradayız, evet. Gitmemiz gereken yer burası. Pekala. Koş Lara, koş. Aa, meşalemiz yine sönecek. Mi? Hayır. Aa, sönecek mi? Hayır, sönmedi. Peki biz söndürelim onu şimdilik. Doğru yoldaymışız. Hadi ama buraya mı gideceğiz? Bir saniye. Hayır, yukarı. Pekala. Bu tırmanmamız gereken yerler de belirli olması hakikaten işi kolaylaştırmış. Hıa! Hah! Son anda. <laughs> İki kere basınca sanırım e, bırakıyor. Ben iki kere bastım daha sağlam tutunsun diye ama.
No, nothing.
Eyvah eyvah.
What? Nothing!
Misafirlerimiz var beyler.
There's no one up here. They never make it up this far. Should we head back up to the bunker? Nah, let's wait out the storm.
Şu ve solda iki adam var ve soldaki adamın üzerinde şey görüyorum.
Stay alert.
Ee,
Let's move inside.
gaz lambası. Gaz lambasını vurursam yine patlar mı? Yoksa önce sağdakini mi vuralım? Kimse işkillenmesin diye. Değil mi? Önceki sağdakini vurmak istiyorum fakat göremiyorum sağdakini.
Right here. We got some time. Might as well relax.
Hadi ama.
Probably put us on deck do the favor. What do you think they use it?
Acaba oraya doğru, şuraya karşıya doğru zıplasam karşıdakiler beni görür mü?
Figure it out. Yeah.
Soldaki iki tanesi.
Still work. That's what I think. We got people up there guarding it day and night, robbing the fires
Bilmiyorum. Neyse şu gaz lambasını vuralım. Hadi bakalım.
Hear that? Oh, shit. Need backup!
Huvo. E, bir tanesi öyle sanırım, şu kaldı bir tek. Hadi ama eğilme. Uuu. Hani gaz lambasını düşündüm etkili olur diye ama sanırım bir tanesini öldürdü işlerinden. Ne şu tavuğa bak. Dolaşıyordu hiçbir şey yokmuş gibi. Oo, tavuklar. Şu an birçok oyunda son zamanlarda böyle hayvanlarla etkileşim sanırım arttırılmış. Yani Far Cry üçte hani fazlasıyla hayvan, hayvanlarla etkileşime geçiyorduk sanırım. Assassin's Creed üçte öyleydi.
I have spoken to some of the villagers on the island. I was expressly forbidden to leave the palace, but this did not stop me. My duties here are clear.
Pekala. Sanırım günlük parçası görevle ilgili alakası bir yazı değil.
Hemen gitmemiz gereken yere bakalım hızlıca. Uuu, bayağı yukarıda. Şimdi güzel bir alternatif yol gerekiyor bize bulmamız için. Hop, şurada bir şey gördüm. Aynen öyle. Buradan karşıya atlayabilir misin Lara? Bence atlarsın. Hadi. Eyvah eyvah. Oo, güzel atladı. Evet, hemen şu ateşi yakalım. Ateşi yakıp bizim için bırakılan malzemeleri alalım. Hadi. Beğendim. Bu küçük detaylar hakikaten güzel olmuş. Yani önceki oyunlarda sanırım yoktu veya ben hatırlamıyorum ama hoşuma gitti gerçekten. Şimdi bir saniye, buradan karşıya atlarım ama evet. Karşıya atlayıp yukarı çıkacağız. Gitmemiz gereken yer o taraf fakat burası da bir yere gidiyor. Bilmiyorum. Neyse biz yine rotadan ayrılmayalım. Eyvah eyvah, köprü yıkılıyor. Hadi ama. Koş! Oo, çok iyiydi. <laughs> Şimdiye kadarki en güzel atlamayı yaptık sanırım.
Lara, are you there?
Reyes, did you find Sam?
We're still on her trail.
I'm going to try and send an S O S from an old radio tower up here. Any tips?
Hey, Lara. You're gonna need to find the communications console. It'll look like a bunch of old switchboards.
Okay, I'll let you know when I find it.
E, bir iletişim konsolu bulmamız gerekiyormuş sanırım iletişimi sağlayabilmek için. Üzerinde e, üzerinde tuşların olduğu bir şeydir dedi. Eyvah eyvah. Silah mı almalıyım bilmiyorum.
Please!
Silah alalım değil mi?
You don't need to do this!
Eyvah. Oo, sert oynuyorlar pekala. Oo, kafadan. Eyvah eyvah. Çok tehlikeli biri var orada. Hadi ama. Eyvah eyvah. Hadi ama. Silah en iyisi sanırım. Hop, yanlış yere attın. Hadi ama. Üzerindeki sırtındakini vurmaya çalıştım çünkü patlayacak gibi duruyordu sırtındaki. E, mouse'a sanırım pek fazla alışamadım çünkü nişan almam. Fark etmişsinizdir ki kötüydü biraz. O kadar alışamadım ya, bilmiyorum ama. Hop, şurada bir olay var, bir saniye. Şunu nasıl yakarız? Aynen öyle. Acilen bir kibrit gibi bir şey olmalı, olması lazım oyunda ya. Yoksa ateş bulmaya çalışmak zor.
Evet, bakalım ne bıraktın bize. otuz adet eşya, güzel. Eyvah eyvah. Havaya uçmasın şu. Aa, silahımızda susturucu varmış. Yeni dikkat ettim.
I have a bad feeling about this.
Evet, içimde kötü bir his var dedi Laura. Pekala, bakalım ne varmış içinde. Oo, kamp.
I'm telling you, Reyes, it's mechanical, not an electrical problem.
Now, Alex.
Uh, this looks like it might be a, an electrical problem.
You think?
Oh, hello. Hey, is this little fox, huh?
Oh, she's cute, huh?
<laughs>
Yes, Alicia.
Cute, yeah.
It's my daughter.
Alicia, I like that. Oh.
fourteen years old and smarter than you'll ever be.
She must, must get that from her father.
Don't give him the attention. And, yeah.
I'll take a look at this. Probably electrical. From her father. Nice one.
So I was on the loch, right, doing a spot of midnight fishing.
Hey, Grim, time to batten down the hatches.
I be right with you. So I was on the loch, right, and this thing comes looming at me, looming out of the water it was. So I give it a old Glasgow kiss, you know. Gets you out of trouble nine times out of ten, that does. Took me a week to sleep that night off, and I've not touched a drop since. See you at dinner, Sam.
Yeah.
All right, can we take B-roll, please? Thank you. Doctor James Whitman, filler fifteen, take three, and action.
Okay, now take a firm grip and then slice him down the belly like this. Yeah, you got it.
Good Lord, cut! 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 Cut!
Uh, is, is he coming back?
Doctor James, archaeologist, world-renowned archaeologist.
<sighs> I'll go get him.
I discover rare breeds of fish.
The world-renowned archaeologist, Mister Doctor James Whitman.
I don't cut rare breeds of fish.
It's just a fish. It's fine.
I know it's just a fish.
You're gonna be fine.
This damned reality T V business. I'm, I'm meant to be bringing culture to the people, Sam, not dinner. Uh, no offense, Jonah.
The audience demands content, Doctor Whitman. You know that. So until we find the Lost Kingdom, we need footage like this. Come on, let's just take it from the top, okay? We're gonna make you look like Gordon Ramsay in editing. Doctor James Whitman, filler fifteen, take four, action.
Okay, now take a firm grip, and then slice him down the belly, like that.
I've studied them so much, I can see charts on the back of my eyelids. But if I'm not right about Yamatai being in the Dragon's Triangle...
I remember when you found that in one of your father's digs. You ran up and showed it to me dressed in your penguin pajamas.
<laughs> I was five years old. It was my first find.
Yeah. You've got great instincts, girl. You just have to trust them.
Mm, that's what my father used to say.
Now, there was a man that ran on instinct. For better or worse. He would have been so proud of you, Lara.
We're getting closer to the storm.
Now, whatever's coming, we'll get through it, eh?
Okay, Lara. Pull yourself together. They're counting on you.
Ha, bu sefer farklı bir yöntem denemek istiyorum. Yine aynısını yapacağım fakat sondaki adam... Bilmiyorum, makinalı tüfek... Aa, şu fareye bak, aman Allah'ım, şunun büyüklüğüne bakar mısın? Ah, kaçırdım. Evet, şimdi şöyle yapacağım. Yine
Hey! Get that damn gun off me!
e, üç tanesini bıçaklayacağım. Arkadan yaklaşacağım üç tanesine fakat sonuncuyu da bıç- e, okla vuracağım, evet. Sanırım doğru olan o. Sanırım.
Gotta go check in. Need anything? Nah, I'm good.
Işık çok tehlikeli ya. Eyvah eyvah. Evet, şimdi tekrar eski yerime gidip buradan okla vurmak istiyorum fakat yukarıdaki adamı göremiyorum. O yüzden neyse, şunu önce bir okla vuralım değil mi? Evet, okla vurdum. Şimdi bu ışık beni fark etmeden içeri girmem lazım.
Hadi ışık ne olur. Şu an tam olarak hangi rotayı izliyor onu da anlayamadığım için. Evet, sanırım içeri girdik. Tamam Laura, eğilmene gerek yok artık. Eyvah eyvah, içeride birisi daha var. Ama sanırım yalnız. Evet, aynen öyle. Hani görevleri sessizce halletmek e, her zaman uygulamak istediğim yöntem, fakat bazen çok yanlış şeyler yapabiliyorum. Evet, bize ışık tutan buydu. Bunu sessizce öldürelim değil mi? Onu hak ediyor. Eyvah eyvah. <laughs> Aman Allah'ım. Ama sanırım birbirlerinden habersizler. Hayır, bağırma. Ay, hiçbir şeyden haberi yok, şuna bak. Eyvah eyvah, sanırım birileri gördü. Hadi çıkar kafanı. Birisi daha var sanırım ama. Ses çıkarıyor fakat göremiyorum. Hop, karşıda. Ah, hadi ama. Evet, sanırım aşağı düştü. Güzel. Artık onun için sanırım endişelenmeye e, gerek yok. Nerede kendisi göremiyorum ama. Evet, sanırım karşıya atlayabiliriz. Hop. Yukarı doğru gidiliyor. Şurayı bir kontrol edelim hızlıca. Uuu, bakın ne koymuşlar. Böyle farklı yerleri de incelemeyi de seviyorum oyunlarda. Hani sadece görev yerine değil de mesela görev yerine gidilecek birçok rota oluyor. iki üç yer.
This bunker.
Aa, bunlar değersem canım gider mi acaba?
World War Two era. Probably Japanese.
Aşağıda mermi var ama alamıyoruz. Atlayacağız sanırım. Uuu.
It's freezing.
Evet, şu an iletişim konsolu bulmamız gerekiyor. Geçerli görev o. Pekala. Yavaş yavaş.
For better or worse, I now follow Father Matthias. If I'm gonna be stuck on this island, at least I have the best possible job. He
Evet, bir itiraf bulduk sanırım. İtiraf.